Siyaseti miyaseti abi. Aslında çok tanıdık bir şey. Kim Kardashian'ı soyan hırsız yakalanmış, tamam mı? Kim Kardashian'ı Paris'te soymuşlardı iki bin on altı yılında, böyle otele giriyorlar, on milyon dolarlık mücevherini çalıyorlar. Hırsız demiş ki parasını etrafa saçtığı için ben de toplamaya gittim. Olay bundan ibaret. Suçlu hissediyor muyum? Hayır, umurumda değil. <laughs> Yani demiş ki çok fazla para saçıyordu, umurumda değildi. Ben de gittim hakkım olanı aldım. Adam Robin Hood gibi bir şey çıktı yani. Hani. Adamlara so- sosyal medyada gangster dedeler diyorlarmış. altmış yaşın üzerinde on iki hırsızmış bunlar. <laughs> on iki hırsız kardeşler. Gel abi filmini yap yani. Hani hırsız biraderler. Adamın açıklaması niyeyse bana çok tanıdık geldi. E varmış orada yani. Biraz şey gibi hani devletin malı deniz, yemeyen domuz mu? Öyle derler ya, Macar atasözü vardır yani şeyde. Bella Hadid Filistin'i desteklediği için markaların kendisiyle çalışmayı bıraktığını söylemiş. Dedim olabilir. La Casa de Papel'in Helsinki'si Disney Plus'ın Atatürk dizisine katılmış. Disney Plus bir Atatürk dizisi çekiyor anladığım kadarıyla. Ee, Darko Peric. Getir bakalım. Yunan albayı oynayacakmış. Atıyorum ya. <laughs> Bilmiyorum yani. Birsen Altuntaş haber yapmıştı. Ne rolünde oynayacakmış? Bu arada Emma Watson'ın da katıldığı iddia ediliyor. Hangi karaktere rol vereceği ise bilinmiyormuş yani. Oh. Bu arada NASA'da yeni uzay aracını Ay'a yollayacakmış. Önümüzdeki günlerde. Ben hala Ay dizisi seyrettiğim için üçüncü sezon kötü başladı. Ne yazık ki büyük hayal kırıklığıyla başladı. Böyle tarihi, tarihe uzanan dizilerde aynı başrol oyuncularıyla devam etmenin de sakıncalarını görüyorsunuz. Bir anda onu da gördüm. For James Webb bu sefer Jüpiter'i görüntülemiş. Gör, biliyorsunuz bir tane teleskop var, dolaşıyor bu uzayda. Ve de şimdi Jüpiter'e kapağı atmış görüntü. Cüneyt abi bizi Ay'a gönder. Enes Kara. Göndereceğiz kardeşim. Ne yazıyorsunuz diye bakıyorum da çok da bir şey yazmıyor musunuz? Dur bakayım, şu şeye girdim. Cüneyt Özdemir. Twitter'a girdim. Bakalım orada nasıl şey dönüyor etrafında.
Muharrem İnce, Cüneyt Özdemir, Nedim Şener, Ümit Özdağ gibi kişiler A K P'ye milletvekillerinden daha çok hizmet eden kişilerdir. <laughs> Bunlar böyle aman abi ödleri patlıyor yani öyle. Sakın farklı bir düşünce olmasın. Kimse söylemesin ha. Ya AK Partiliyiz ya AK Parti'ye karşıyız. Yeni bir yol mümkün arkadaşlar. O yolda ben açmam da birisi açar. Bunların konuşulması bile rahatsız ediyor. Baksanıza hoplatıyor adamları yerinden böyle. Bir dakika oylar bölünecek ya. Ne yapacağız? Bölünmeyeceğiz. E eşek gibi gideceğiz, vereceğiz. Kim aday gösterirlerse ister ceketini göstersiniz. Niye? Erdoğan'a karşıyız abi. Başka yirmi yılda peki bir politika üretebildiniz mi? Hayır, üretemedik. Tek ürettiğimiz politika Erdoğan'a karşıyız. Erdoğan gidecek, dertler bitecek. Nasıl bitecek? Nasıl bitecek abi? Biz gösterin bize. Kim çözecek? Ya bu Türk siyasetinde öyle bir sallama var ya. Çok rahat bir şey ya. Türkiye'de siyasette. Sallıyorsun abi. Bana güven. Ben çözeceğim. Söz veriyorum. <laughs> Böyle bak. Vaatler böyle. Ben çözeceğim ya. Tamam, ben de o iş. Ya böyle vaat mi olur abi? Sen nasıl çözeceksin? Programın ne? Hangi adamlarla çözeceksin? Bak İngiltere'de bir tane gölge kabine kurmuşlar. Muhalefetin gölge kabinesi var. Dışişleri Bakanı kim olacak belli. Adamlar harıl harıl çalışıyorlar. Bizdekiler şey, biz nasıl olsa bindirdik. E atamaları yapıyoruz şimdi. Altılı masada size kaç tane müsteşarlık verelim? Size şey verelim. Evet. Ya bu Elon Musk'ın bu hani ağam biz bu boku neden yedik bir fıkrası var ya. Twitter alma hikayesinden bahsediyorum. Jack Dorsey'e mahkeme celbi göndermiş Elon Musk. Mahkemeye vermiş karşılıklı. Şimdi adamlar böyle bir şey olduğu zaman Amerika Birleşik Devletleri'nde diyorlar ki sen böyle bir şey geldin. Hisselerini uçurdun. Şunu yaptın. Bilmem ne yaptın. E, e o zaman bir milyar dolar vereceksin diyorlar. Bunun üzerine de Elon Musk karşı dava açıyor. Diyor ki ya bir dakika ben yaptım da bunlar da şişirdiler. Bir sürü orada şey varmış. E, boş hesap varmış. E, onları bana çaktılar şey diye. Diyor. Onun için de mahkemeye şey yapıyor. Ee, onu veriyor yani. Şu anda karşılıklı mahkemeleşiyorlar. Bu arada mesela geçen gün bir hesap şey haber okudum. Twitter'da çalışanların işte primlerinin yüzde ellisi veriliyormuş. Çünkü Elon Musk davası ile ilgili bilmem ne masraf varmış, şey varmış. Yani Twitter'da da olmak kolay değil. Düşünsene sen duruyorsun, dünyanın en zengin kişisi geliyor sana musallat oluyor. Alacağım. Bu ne? Şu ne? Sonra almayacağım, vazgeçtim. Uğraş dur yani.
Güney Koreli bir teknoloji şirketi köpeklerin kaybolmasını önlemek amacıyla mikroçiplerden daha etkili bir yöntem geliştirmiş. Ve de PetKnow adlı uygulamada tıpkı insanların parmak izleri gibi köpeklerin de burun izlerinin benzersiz olduğundan yola çıkıp yapay zeka güdümlü bir tanıma teknolojisi kullanmış. Köpeğin burnundan tanıyormuş. Biz daha haritadayız, adamlar nerede? Trendyol dahil on altı şirket elektronik para kuruluşu olarak faaliyet göstermeye hak kazanmış. Resmi gazetede dün yayınlanmış. Yani abi bu şirketler de öyle büyüyorlar ki Amazon'du, Trendyol'du. Şimdi Trendyol her şey yapıyor değil mi? Yemek işine girdi. Ee, zaten hani moda bilmem ne vardı. Araç işine de girdi mi? Böyle bir şey var. Dönüşüm, gelişim var. Şimdi de kendi paralarını çıkartacaklar. Yakında herhalde anladığım o, ya da coinlerini. Gerçi çok fazla bir coin de konuşmamaya başladık değil mi? Son yıllarda coin, eskiden coin konuşurduk. Coinler şöyle, coinler böyle diye. Artık azaldı. Niye? Ekonomi, ben diyeyim ekonomik kriz. Sizce niye azaldı? O kadar konuşuyorduk. Vallahi bilmiyorum. Sizde de cevap yok. Yarın bir gün Mars'a gider miyiz bilmiyorum ama Mars'a gidersek şöyle evlerde yaşayacakmışız. Biz gidemeyiz de belki bizim çocuklarımız gidebilir. Bakalım, bu arada Mustafa Varank yakında e, Ay'a gidecek, şey Ay diyorum, uzaya gönderilecek Türk astronotu açıklayacakmış. Kim olduğunu merak ediyorum. Bakalım Kartal Anadolu İmam Hatip'ten kim gidecek? <laughs> Ya şey dilim sürçtü. Belki de oradan da göndermeyebilirler bu seferlik. Bir yandan da bu Metaverse konuşuluyordu. O da rafa kaldırıldı. Farkında mısınız? on milyar dolar harcamış Mark Zuckerberg. İşte gördüğünüz bu selfie için. Horizon Worlds'dan gelen bir görüntü vermiş. Böyle kendisini şey yapmış, modellemiş. Bazı konular çok hızlı gündemimize girip çok hızlı gündemimizden çıkıyor. Bazıları ise gündemimize giriyor ve hiç çıkmıyor.